Dün sabah e, saat yedi civarıydı. Akaryakıt, akaryakıt istasyonundaydım ben de. Bir tane beyaz servis aracı, e, yavru köpeği ve annesi de oradaydı. Yavru köpeği göre göre üstünden geçip bilerek ezip yavru köpeği öldürdü. İstasyon görevlileri de gidip e, adama söylemelerine rağmen e, adamın cevabı e, işte "Onun geçmesini mi bekleyecektim ben?" deyip e, geri bir böyle bir saçma bir tepkisi oldu ve bu adamın cezalandırmasını istiyoruz. Polise şikayet edildi, evet. <laughs> E, gönderebildiğimiz her yere gönderdik. E, bir an önce ceza almasını istiyoruz. En ağır şekilde. Videoda da gördüğünüz gibi zaten e, çarptıktan sonra hemen annesi köpeğin, yavru köpeğin yanına koştu. İşte anne yüreği, köpeklerde bile olan vicdan, merhamet ama insanlarda yok. Daha sonrasında müdahale etmeye e, çalışsak da annesi yanına yaklaştırmadı köpeğin. O şekilde orada can verdi maalesef.